Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, böyle güzel bir tarifim var. Cips. Çocuklarınıza dışarıdan cips alacağınıza işte böyle cipsler evde hazırlayabilirsiniz. Buyurun bu cipsimizin yapım aşamalarına şöyle çıtır çıtır. Evet, çıtırtısını duyuyorsunuz. Buyurun yapım aşamalarına birlikte geçelim. Tarifimiz için patateslerimizi küçük küçük doğradık, tenceremize aldık. Üzerini kapatacak kadar su da koyduk. Şimdi ateşe alıyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz ve kapağını kapatıp haşlayacağız patateslerimizi. Evet, patatesimizi haşladık, süzdük ve şimdi eziyoruz. Evet, ezdikten sonra şöyle süzgeçten geçiriyoruz. O sertliği, pütürlüğü gitsin diye gördüğünüz gibi. Evet, tamamını süzgeçten geçirdik. Evet, bu aşamada baharatlı istiyorsanız baharatlarını da ilave edebilirsiniz. Evet, elimize şöyle aldık, yuvarladık. Evet, yuvarladığımız patateslerimizi şöyle tepsimize koyup üzerine de küçük bir yağlı kağıt koyduktan sonra bir şeyle bastırabilirsiniz üzerinden. Şöyle cipsler oluşacak. Evet, böyle patateslerimizi yerleştiriyoruz. Evet, üzerine şöyle yağlı kağıdı koyduk ve bastırdık. Yağlı kağıdı kaldırıyoruz. Aynen böyle hepsini aynı şekilde. Evet, böyle hepsini böyle yapacağız. Evet, bir kısmını da şöyle baharatlı yapıyoruz. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, cipslerimiz pişmeye başlayınca şöyle kendisi yağlı kağıttan kalkmaya başlıyor zaten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından çıktı ama fırınla nasıl pişirdiğimizi size söylemem lazım. iki yüz derecelik fırında fanlı yirmi dakika kadar pişirdikten sonra alt ayarına getirip sadece altını iki üç dakika daha pişirdikten sonra çıkarıyoruz. Evet. Bu güzel cipslerimizi kesinlikle yapmanızı öneririm. Herkese yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.